Hepinize merhabalar arkadaşlar. Goleyci Gamers T R kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hazar. Ee, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Dream Logo Scor'un ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, ne yapacağız diye sorursanız arkadaşlar, e, sizlerle beraber gör, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar efsane takımı kuruyoruz arkadaşlar. E, haydi başlayalım derken şöyle ben bir kontrol edeyim. Senin kontrolün driblingin yüz Maradona'cımız. Maradona bir de doksan yedi overall'un var. Hmm, Mar Maradona demişim. Bu Pele'ymiş lan. Pele dribbling yüz, kontrol yüz. Mecbur zaten seni alacağız. Free kick'in seksen. Hmm, orası kötü. Yüksek pas doksan dört, yerden pas doksan dört. Oralar kötü. Jump falan, e, free kick'in kötü. doksan yedi de overall'un var nasılsa. E, abu bizim Maradona daha iyi ama. O nasıl olacak? E, overall olarak demek ki bakmak gerekmiyormuş. Aktiflik yüz bir de var e, Maradona'mızda. Dribbling yüz, e, kontrol yüz. Free kick'in kaçmış doksan beş. E, yüksek pas doksan beş, şu e, kısa pas doksan beş. Daha bitirici özelliğin doksan sekiz, bizim Pele'nin iki doksan beş. Arkadaşlar bu şimdi biz Barcelona falan ligine geçtiğimiz zaman en önemli rol arkadaşlar kim oynayacak diye sorsanız kalecilerimiz oynayacak arkadaşlar. Onun için çok önemli bir kaleci almamız gerekiyor. Yasin. Tabii ki bakacağımız yer neresi derseniz arkadaşlar. Karşı karşıya pozisyon ee, lan refleks önemli arkadaşlar. En önemli refleks çünkü mesela Real Madrid ne oynar? Ee, takım ruhu oldukları için arkadaşlar ne yaparlar? Pas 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 orta gol oynarlar. Onun için de refleksimiz daha önemli olması lazım. Refleks doksan sekiz, karşı karşıya pozisyon doksan dokuz, akti, e, sakinlikte doksan dokuz varmış. E, sen doksan beş doksan beş doksan beş hiçbir şeyin iyi değil. Ondan Yasin'i alacağız. İlk önce oyunculara atalım. Sen atamayacağız herhalde. on altı kişi. Şimdi dediğim direkt transferlerimizi alalım. Hileli oyun olduğu için. Pele'miz gel. Gelmedi mi lan? Ha gelmiş. Maradona gel. Yasin sen de geleceksin. Masal sen de yedek olarak geleceksin. E, More defansımız. Benim ortacım Terino muydu? Öyle birisi vardı ama kim bilmiyorum. E, Zidane. Efsane. Aha bak Terino. Ortalarını çok seviyorum bak. doksan ama neden bilmiyorum, ortaları hoşuma gidiyor. Stevens dört üç üç mü oynatıyordum? Ee, buradan artık seçmemiz lazım arkadaşlar. Kötü futbolcu almamamız lazım. seksen dokuz bunlar niye böyle düşük? Allah Allah.
Şimdi daha ne alak? Tanıdık oyuncu da yok ha. Falcao, Malcao bunlar hikaye. Biz efsane takımı kurmaya geldik buraya. Schmeichel. Bir ara dünyanın en iyi kalecisi olarak bilinen Schmeichel Fenerbahçe'de de oynamıştır arkadaşlar. Bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Yasin. La Liga'da en önemli rolü oynayacak oyuncumuz. Şimdilik Maradona'yı falan hepsini, Maradona mecbur arkadaşlar, ben onu oynatacağım. Forvet'te Pele'yi orta. Bu arada bir forvete daha ihtiyacımız var. Zidane ortada mı oynatayım? Hemen Maradona'nın orada oynatacağım. Ee, Terino ortacı mecbur ortada oynayacak o. Yok, o kanat oynayacak. Aynen. E, Iniesta, More. More nerede? Ha, More defans. Seni Mathieu'nun yerine koyabilirim. Ee, daha kim var burada? Messi, Suarez falan. Şimdi şunları şuraya, şu yedek kaleci, daha burada efsane varsa efsanemiz yok. Şimdi biraz daha futbolcu atalım. Burada değil mi? Yok, aynen. At. At. At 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 at. <clears throat> Messi kusura bakma. Yoksa ben seni hiç atar mıyım? Gene doldurduk. Efsane takımımız geldi. Stevens. Seni de alacağım. doksan dört overall'um var. Cruyff'i sana gerek yok. Orta saha doksan bir şu var. doksan iki Clarton var. doksan bir yine burada var. doksan birden yukarı çıkan yok. Falcao var. Ama biz efsane takım kuracağımız için Figo. Bak Figo'yu biliyorum. Hiçbir şey yüz değil ama Figo'yu tanıdık olduğu için alacağım. Şimdicik doksan defans. Oo, doksan dört Beckenbauer, Maldini. Bunlar nereden çıktı lan? Hayvanlar. Nereye kaçtınız? doksan üç Bergkamp. Bergkamp'ı biliyoruz zaten. Bunu herhalde bilmeyeniniz yoktur. Cruyff. Ha bu değil. Defansımız vardı az önce lan. Ha Maldini. More miydi az önceki? Sanki ben More diye birisini gördüm doksan iki. Aynen sen de alak. Van Basten doksan dört overall'u forvet. Orta sahada biraz alalım. Tirdalli mi desin? Nesin? Ee, Cruyff'ü almayacağım. Matthäus diye birisi. doksan doksan bir alıyoruz. Falcao senin kusura bakma. Uy, best varmış lan burada doksan dört overall. Demek ki böyle aşağı inmemiz gerekiyormuş lan.
doksan iki Cafu var, bak şuraya bak. Şimdi takıma tekrar gidelim arkadaşlar. Sesim inşallah ki iyi de geliyordur. Ben bağırmayı, bağırmayı demişim. Ee, konuşmayı unuttum. Neymar kusura bakma, sizler efsanelerimizsiniz. Zidane orada, Xavi. Ben biraz fazla kaçırdım herhalde. Best mi Terino mu? Terino mu Best mi? Tabii ki Best, kusura bakma. Cafu. Sen de Pique'nin yerine koyayım hadi. More. Sen kanat oyna More. Eski takım olduğunuz için biliyorum sizi. Alaba. Bergkamp sen. Sen mi iyisin Stevens mi? Stevens daha iyi. Ha. Figo neymiş lan? Figo doksan bir. Kal şuradan bakacağım. Figo'muz daha iyiymiş. Bak demek ki doğru. Overall bakmamız lazımmış. Şümcük. Şu efsaneleri de şöyle dizmemiz lazım yukarıya ya. Mascherano çık. Karıştırmayın ortalığı. Bergkamp. Montoya kim? Ee, siktir et onu. Alves Tardelli doksan bir. Xavi çık. Terino. Terino doksan dörtmüş lan. Figo mu Terino mu? Tabii ki Terino. Ee, Figo. Neymar, e, İbrahim'le git, bir şey olmaz. Alves Santa, Montoya, Mascherano, Pique. İşte Busquets. Oyuncu biraz daha atalık. Pique git. Xavi git. İbra git. Alba git. Eğer video arkadaşlar çok uzun sürerse e, intro olmayacak arkadaşlar. Bir de doksan abone falan olmuşuzdur. <clears throat> Neymar sen de gideceksin. Diğerleri efsane mi? Aynen. Video kaç dakika? sekiz dakika olmuş. Oo, bayağı oldu. Ondan hızlı ilerlememiz lazım. Dur bir dakika, kadroya da bakak. Kadroda nerede efsanemiz kalmadı? Ha, full efsaneyi kurduk şu an arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar full efsane, şöyle gücümüzü göstererek gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mesela bakın şurada kırmızı şeyler var ya, o takım değiştirdiğim formaya demiyorum arkadaşlar. Şu mesela Motorvel diye takım var ya, orada şeysi var, e, simgesi yanında ismi var ya. Altında sarı, yeşil, kırmızı olan şeylere bakın arkadaşlar. Mesela kırmızı olan şey e, forvetinin gücü oluyor arkadaşlar. Sarı olan şey orta sahanın gücü, defans, e, yeşil olan şey de defansının gücü arkadaşlar. Onlarınki gördüğünüz gibi çeyrekte arkadaşlar. Bizimkine bakmış olursak eğer Barcelona olarak arkadaşlar, e, defansımız full güçlü, en güçlü yani. E, orta sahamız arkadaşlar en güçlü.
Ee, şeyimiz forvetimiz işte en güçlü, yani en güçlü takım şu anda biziz arkadaşlar. Ee, bizi yenebilecek kimse yok gibi görünüyor arkadaşlar. Ee, diğer videoda ise arkadaşlar iki maç yapacağız. Bakalım o maçlarda kaç tane atacağız. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya artı <clears throat> yedi like yine arkadaşlar. Ee, kanala abone olur, videoya artı yedi like getirir ve e, beni desteklerseniz sevinirim. Bir dahaki videolardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Video on dakika introsuz, montajsız atacağım şimdi arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.